Kuzey. Kuzey uyan. Kuzey. Kuzey uyan, videodayız, uyan.
Mama mama.
Uyandın mı?
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne batırdın? Ben uyudum.
Yine uyudu. Kuzey kalk Kuzey. Senden bir şey isteyeceğim.
Ne?
Frank alır mısın? Arkadaşlara gösterelim. Al al. Ay, Shelly alma.
Oy gideyim.
Uyku sersemi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben mega kutu açıyorum. Size bir şey çıkacak mı? Bence çıkmayacak. Bence beş yazacak ya. Bakalım.
Altı attım de bir. Ya! Ağzını tutayım gebertersin. Abimi nerede verdin? Ay. Hani verdim.
Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar Kuzey gitti. Kuzey. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben de Colt alayım. Arkadaşlar en yakın zamanda Colt'u yirmi yapacağım.
Ben hiç... Ben ne?
Tik aldı tik.
Kalktım da. Abi özür dilerim.
Neden?
Manyak yediğim için.
Hmm, tamam.
İki tane yedim.
Tamam. Bir daha yapma.
Bırak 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 bırak. Bam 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 bam.
Ama isabetli yap. Ya Rosa.
Bırak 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 bırak.
Sessiz ol abi. Kaç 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 adamlardan.
Bırak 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 bırak.
Altta Daryl var.
Bırak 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 bırak.
Kuzey dur Kuzey dur Kuzey. Çok yaklaşma Bibi'yi alır.
O da adam bibiydi.
Ya Bibi gelme ya. Kuzey alır mıyız? Team olalım diyor. Kuzey team ol satalım.
Ya tatlı bile. Tatlı bile. Tatlı bile ya beni. Abi bakıyor der mi? İtamet der mi? Tamam mı? Tamam diyordum tane. Tıkırdı don. Uçuyor tik. Uuu. Uuu bu nerede?
Kuzey kaç kaç kaç.
on altı yük yapmışlar. Kuzey bir yere pus da beleşten. Kuzey bir yere pus da beleşten ikincilik alırız. Arkadaşlar ben kutuları hiç totem yapmadan açıyorum.
Hadi dene. Ölmüyor. Burada yok biri. Bakıyorum. Yok.
Onlara yardım ettim. Onun karşılığında team olmayı diliyorum. Team alalım mı? Kuzey kaç ya.
Burada tamam zaten. Zaten burada.
Bak teamim diyorum. Kesinlikle satacak beni abi.
Hadi bunu tat tat.
Satmayacağım. Kuzey sakın satma. Ananı ölüyorum dur.
Bunu ölüyor.
Kuzey şu koltuklu takım ölsün de beleşten ikincilik alırız. yirmi üç ne ya?
yirmi üç ya.
Oğlum kim ölecekse ölsün artık hadi.
yirmi üç ya ne ya ne ya? yirmi üç. yirmi üç ne ya?
Dayanabildiğim kadar dayanıyorum.
Hadi. Hadi ya. Hadi ya biz. Hadi.
Oo! Adam olun.
Abi de baklava nerede?
Annem yıkadı. Adam olun ezerim.
Evet edir.
Ezerim.
Böyle parça parça edir dedi. Gördünüz.
Adam olun ezerim.
Adam olan bak beni kulübüm almış dedin.
Uf be.
İşte böyle olur.